Ulan bu ayki elektrik faturası ne kadar fazla geldi ya. Gideyim de ödeyeyim bari şunu. İnşallah yeter bu kadar para.
Bozdun ya Keltoş tableti, bozdun işte.
Aha.
Kırdın lan tableti.
Ne yapıyor bunlar yine ya?
Oğlum sen yaptın ya. Ne hale getirdin bunu ya?
Sakar, fakir. Aha.
Yürü git ya, kırdın oğlum, o kadar oyun izlenir mi?
Ya yürü git ya.
Kavga ediyorlar, kavga ediyorlar.
Bak seni çok pis döverim ha.
Ağzını bunu, tabletimiz vardı bir tane, onu da kırdın. Ağzını bunu kırdın.
Durun durun durun.
Oğlum ya bak işte.
Ey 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 durun bakayım.
Oğlum şu tableti senin kafanla kırarım ha.
Gel lan buraya gel. Ağzını burnunu kırdım.
Lan dur dur. Ne yapıyorsunuz tableti? Durun bakayım. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne yaptınız o tableti ya?
Tablet kırıldı.
Sıra sıra konuşun ya, anlamıyorum bir şey. Anlat fakir, ne oldu?
Tableti kırdı, tableti bozdu mu? Kel kafasına vurdum.
Sakar, nasıl bozdun tableti ya?
Ben bozmadım, aldı tablet elimden, bir anda çekince kırıldı.
Aferin size, aferin. Biz size bunu almak için bütün gün çalışalım, siz tableti kırın. Ben gidip elektrik faturasını ödüyorum. Ne kadar gelmiş biliyor musunuz?
Kaç?
3000 TL elektrik faturası gelmiş.
O ne ya?
Abi şu tableti de yaptır, gözünü seveyim ya. Bu bozdu. Parasını bu versin.
Ben nasıl yaptırayım bunu ya? Elektrik faturasını ödeyecek parayı zor buluyorum. Bana bakın, kavga etmeyi falan bırakın.
Döverim seni ha.
Ne yapıp edip akşama kadar 1500 TL'yi toplayın. Yoksa ikiniz de evden gidersiniz.
Ya of, o kadar paramız yok ya.
Nereden bulacağız? Paramız yok.
Ben bilmem, gidin çalışın. Oduncuya gidin, hurdacıya gidin, markete gidin, bir şey yapın. Ben gidip elektrik faturasını ödeyeceğim. Geldiğime de kavga ettiğinizi görmeyeceğim. Şuna bak ya.
Koltukları satacağım.
Allah'ım ya Rabbim. Lan. <gasps> Bu ne lan böyle? Oha. Bismillahirrahmanirrahim. Şuna bak. Bu ne lan böyle? Aha. Ana lan. <gasps> Girilmiyor buna. Bu ne lan böyle? Ulan Sakar. Kesin fakirle beraber bunu yaptılar. Şimdi yedim lan sizi. Sakar, fakir.
Fakir, şu koltukları satan abi anlar mı?
Anlamaz be. Aa, selam.
Aynen aynen satarsın. Koy o koltuğu yerine çabuk. Siz bu garaja ne yaptınız böyle? Çabuk gelin benimle, takip edin beni.
Şey yapmadık ya, manyak mısın oğlum ya?
Gel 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 gel. Bir de tablet kavgası ediyorlar.
Her şeyini biz yaptık zaten.
Gel bak bakalım.
Bu ne lan?
Lan? Bu ne lan?
Ben de size soruyorum, bu ne böyle? İçine de girilmiyor bunun. Nasıl yaptınız lan bunu?
Aha. Lan?
Ben girerim ki.
Aha.
Çık.
Şunları kır, şunları Sakar, orayı değil şunu kırmaya çalış.
Kırılmıyor lan bu niye? Bir dakika lan bu bir dakika.
Aha, kırı.
Lan bu ne?
Ya Sakar dur ya, gözünü seveyim ya, evi patlatacaksın şimdi. Ulan elektrik faturasını ödemeye gidecektim. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canım ailem. Vallahi elektrik faturası çok fazla gelmiş. Gidip onu ödeyeceğim. Ama şuna bakın ne buldum kapıda. Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir şey bu? Nasıl gireceğiz lan buna?
Abi ne bileyim ben, Allah'ını seviyorsan ya.
Fakir, sen yine bir şey üretirsin.
Heh.
Nasıl girebiliriz buna?
Hemen dur bakayım. Bir çık bakayım oradan Keltoş. Çık bakayım.
Burada bir şey var, burada bir şey var. Bak.
Aha bak blok geçiyor buradan.
Blok geçiyor mu? Çık bakayım. Lan evi söküyor. Koy onu yerine çabuk.
Bak ama diğer taraftan geçmiyor.
Koy onları yerine.
Bak buradan geçiyor.
Aa, burada delik var o zaman. E nasıl gireceğiz buna?
Küçülerek.
Küçülsek. Aha.
Aynen.
Aferin lan Keltoş.
Küçülme iksirimiz var sanki. En son macerada kaybettiniz hepsini.
Ben biliyorum.
Aa.
Neyi biliyorsun?
Mahmut satılıyor.
Aha.
Mahmut nerede şu an? Gitti Luna Park'ta çalışmaya gitti. Mahmut'ta var mıdır ki?
Ben
Al işte gitti. Lan fakir <gasps> arabayı çalıştırıyor. İn çabuk aşağıya.
<laughs> Gideyim arabayla geleyim.
Tamam hadi hadi bu sefer kızmayacağım. Geri geri gel bakayım. Tamam dur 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 dur.
Hadi.
Arabayı mahvedeceksin, dur. Dur. İn çabuk arabadan.
Hemen sür hemen.
Bunu bizim garaja kim yaptı acaba arkadaşlar? Onu bir elime geçireyim. Aha. Ana lan bizim bahçeye kadar gidiyor fakir, şuna bak.
Aa. Lan bu Sakar gitti abi, atla şuna yetişelim.
Ana şuna bakın arkadaşlar. Hayır in aşağıya, arabayla gitmiyoruz, in aşağıya. Senin ehliyetin falan yok.
Aa.
Yürüyerek gideceğiz, yürü.
Yürü.
Bu niye bağırıyor kendi kendine gene ya? Allah'ım ya Rabbim. Bak bizsiz gidiyor sonra kayboluyor, başımıza iş açıyor ya. Şuna bakın arkadaşlar. Tamam bağırma Sakar, bağırma, geliyoruz. Arkadaşlar bizim acilen küçülüp oraya girmemiz lazım. Acaba oraya ne oldu? Kesin birisi oraya delik açtı var ya. Umarım sonunda kötü bir şey yoktur. Para mı? Elektrik faturasını sen mi ödeyeceksin Keltoş?
Belki oradan para çıkacak.
Aynen aynen. En son bunu dediğinizde ölmüştük üçümüz de.
Aha Mahmut.
Selamun aleyküm Mahmut abi.
Aleykümselam.
Ya Mahmut abi bize borca küçülme iksiri olur, küçülme aleti olur, bir şey vermen gerekiyor.
Olmaz.
Ya Mahmut abi niye ya? O kadar alışveriş yapıyoruz senden ya.
Olmaz. Ben çalışıyorum ya.
Sanki sen çalışıyorsun da biz çalışmıyoruz mu? 3000 lira elektrik faturası gelmiş. Bu ikisi yüzünden. Sabaha kadar bilgisayar oynuyorlar.
Bana ne ya?
Sadece Sakar yüzünden.
32 lira istiyor ya. Of ya. Hem de dolar istiyor. Ulan versem mi acaba?
Senin yüzünden lan. Ağzını kırdı. Hep tabletle oynuyorsun.
Bak bir daha bana vursa seni çok pis döverim ha çocuk.
Bir daha kavga ettiğinizi görürsem eve bugün girmeyeceksiniz. Soğukta yatarsınız valla.
Duydun mu?
Sana diyor abi.
Tamam Mahmut abi alıyorum. Ver bakayım şunu. Al işte 64 dolar gitti. 64 dolarım gitti ya. Sırf şu iki tane şey için. Siz dua edin oradan güzel bir şey çıksın. Hadi görüşürüz Mahmut abi.
Abi bir şey de demiyor ki bu ya. Konuş lan. Parayı aldı tabii.
Parayı alan susuyor. Aynı senin gibi işte, sen de öylesin. Parayı bulunca susuyorsun anca.
Sus ya, sen de bunu susuyorsun.
Gidelim bakalım. Arkadaşlar inşallah oradan güzel bir şey çıkar. Bloklar kırılmıyor, renk değiştiriyor. Acayip bir şey ya. Çok garip bir şey. Bir gidelim bakalım. Şöyle koş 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 koş. Şu paraları da şöyle at. Şunu şöyle ver. Tamamdır. Çık bakayım Keltoş. Sen dua et bu işe yarasın. İşe yaramazsa ikiniz de bugün dışarıda yatarsınız.
Ya iade ederiz.
Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım küçülüyorum. Bismillah. Hop. Siz dua edin ben buradan girebileyim. Eğer giremezsem var ya kafanızı gözünüzü kırarım valla.
Dene bakayım.
Sen gir de bir döveyim seni.
Hadi bakayım. Bismillah. Oha girdim.
Aha.
Girdim içeri.
Lan dur.
Girdim. <laughs>
İksiri bize ver lan, iksiri bize ver. Biz nasıl geleceğiz manyak?
Siz gelmeyeceğiniz ezikler, hadi görüşürüz. <laughs>
Ha?
Hop bir de büyüyeyim şöyle. <laughs> Alayım mı lan sizi içeride?
Oğlum ver şunu bize çabuk. Vereceğim tabii.
Yo. Dur bir dakika, önce ben bir girip bakayım ondan sonra. <laughs>
Aa,
Arkadaşlar şurası nereye? Aa, bu ne lan? Ana. Sakar'la fakiri getireyim ya. Bu böyle olmayacak. Önden onlar gitsin. Sakar fakir.
Ben alacağım. İlk ben alacağım.
Sakar fakir.
Ne oldu lan, nereden? Niye geldin?
Bir tane kılıç bulun. Hatta üçümüze kılıç bulun. Ne olur ne olmaz.
Sakar git.
Yo ne bulacağım?
Yeter.
Fakir sen bulacaksın. Gel Sakar. Git git 3 tane kılıç bul gel.
Aha.
Hadi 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 hadi, hadi göreyim seni. Sakar al bakayım şunu. Şunu da al. Küçül küçül küçül. Aha gel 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 gel. Tamam geri ver onu. Onu fakire geri vereceğiz.
Vermeyeceğim ki.
Ya o da gelsin ya. Kılıçsız olmaz.
Onu biraz eziyet çektireceğim, bekle.
Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah paramız olur arkadaşlar.
Geldim. Hangi kılıcı istiyorsunuz?
Bana kırmızı olanı ver.
İlk önce şunu bir alayım ben.
Ya kılıcı atsana, alacağız seni zaten ya. Sensiz olmaz.
Allah'a vermem. Yemin ediyorum vermem.
<laughs> Sakar ver şunu hadi.
Para ver lan.
Şşş keltoş.
İyi tamam.
Sen de çıkartırım ha.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Tamam al ya.
Küçül bakalım fakir. Aha alamıyor.
Onu biraz daha bana at.
Dur. Al bakayım. Küçül.
Tamam. Hop. Hop.
Hadi bakayım, fakir de geldi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi fakir kılıcı ver.
Uhu. Sana şunu vereceğim.
Ya hayır, kırmızıyı ver bana, bunu istemiyorum ya.
Kırmızı benim ya. Neyse al.
Hayır fakir ver. Öyle anlaştık.
Al bu da senin. Bu da benim.
Şu küçülme iksirini de ver bana.
O benim.
Ya bak malzemeyi de aldım. Eğer onu kaybedersen bir daha seni götürmem bir yere. Şimdi önden ben gideceğim.
Peki.
Bismillah. Hop.
Aha.
Lan. <gasps> Lan burası ne böyle?
Lan bu ne?
Bismillah. Hayır.
Lan.
Aşağı düştüm. Fakir Sakar.
Öl lan.
Durun ben de geliyorum. Ulan aşağı düştüm, şansa bak.
Öl lan.
Okçular var. Okçuları öldür.
Lan. Rengarenk adamlar geldi.
<gasps> Bu ne lan? Öldür şunu, öldür şunu.
Aa öldürdüm.
Oha. Uy. Çık o şeye bak içinden. <laughs>
Ya ben alacaktım onu ya.
Okçuları da öldürdük. Aa burada da var bir sürü.
Aha.
Öldürün şunları. Gelin lan buraya.
Öl lan.
Rengarenk mengarek fark etmez.
Lan başım döndü.
Doktor ailesi affetmez. <gasps> Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar.
Beyaz olup beyaz olup duruyor. Başım döndü bu bloklardan.
Benim de öyle. Vallahi başım döndü. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunlara bakın. Çok değişik burası. Aha. Bakayım bir. Boyun kadar kılıç çıkmış Sakar ya. Şuna bak. Ha, Allah. Lan burası neresi?
Lan bu ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Benim gözüm donuyor. Sakar fakir sizin de oluyor mu?
Vallahi bende de oluyor ya. Kör oldum artık.
Vallahi gözüm dönüyor. Buradan çıkmamız lazım çabuk. Parkur var.
Kör müyüm lan yoksa?
Çık bakayım. Hop. Hop. Hop.
Hop hop.
Hop. Geldim. Geldim. Heh. Sakar dikkatli gel, aman diyeyim düşme. Hop. Buradan böyle. Hop buradan da böyle.
Aa sandık var la burada.
Buradan da böyle. Heh. Aa, biz sandığı almayı unuttuk.
Abi ben şuraya atlayabilir miyim?
Atlayamazsın, sakın deneme. Sakar atlasın. Heh, Sakar. Şuradaki sandığa bak bakayım ne varmış içinde.
Boş.
Nasıl boş?
Boş mu? Nasıl boş la?
Yalancı.
Yalan söyleme ya.
Boş.
Aa boş la.
Neyse oradan buraya zıpla bakayım.
Atla gel buraya.
Helal. Fakir dur ya, hep siz önden gidiyorsunuz. Ben gideceğim önden.
Tamam.
Aha kamera var. Ha bunlar ne la böyle? Gel gel gel. Lan lan zombi.
Lan.
Zombi. Allah. Lan zombi var bir sürü.
Bu tarafa geçin.
Bu ne lan böyle? Sakın yere basmayın, zombiler çıkıyormuş. Allah öl bakayım.
Lan bana yardım edin.
Biz de ölüyoruz, biz de ölüyoruz, dur. Vur Sakar şuna, vur. Aha dur dur dur. Dikkatli geçmemiz lazım, dur.
Lan bana yardım
Buradan böyle. Geçtik. Ha öldürmüş. Geldim geldim geldim.
edin.
Kaç Sakar, kaç Sakar. Çekil. Gel lan buraya. Zombilerin ne işi var burada ya? Kim yapmış oğlum burayı? Öl lan.
Tuzak var, tuzak var.
Öldü tamam.
Bu bir tuzağa kurmuşlar.
Uzay kral kim la?
Nereden bileyim ben ya? Ne kralı, çık bakayım. <gasps> Bismillah. Bu ne lan böyle? Allah. Fakir.
Lan bu kılıç da elinde kılıca bak şu manyağın.
Aha. Oo değişik bir kılıç buldum. Sword of Cosmos mu? Şunları da ver bakayım, bu ne? Şunları giyelim.
Fakir burada zırh var lan, şunları giy de.
Oy. Oha, çekil çekil fakir.
Zombi nerede?
Gel lan buraya. Kozmos falan fark etmez.
Ben de bunları alayım.
Öldüreceğim lan seni. Gel lan buraya. Uzay kral ne alaka?
Lan bırakın peşimi.
Vurun vurun vurun. Uçabiliyor mu zırhla? Oha arkadaşlar. Şuna bakın, uçabiliyor mu bununla? Yuppi, çok eğlenceli bu.
Bana da kılıç verin.
Olmadı ya, ben çıkarttım.
Aha öldürdük. Ne çıktı bundan? Oy bu ne böyle? Ender Pearl diye bir şey çıktı ama çok garip.
Aa Infinity Catalyst çıktı bana. Bak.
O ne işe yarıyor?
Atayım mı?
At bakayım.
Atılmıyor. Ha, bir de böyle bir şey çıktı.
Atılmıyor mu? Aa onlar ne?
Cosmic Meatball.
Kozmik mi?
Atayım mı?
At bakayım.
Ha bu da atılmıyor.
Bunlar neymiş böyle ya? Arkadaşlar şu çıkan şeylere bakın. Kılıcıma bakın nasıl? Güzel değil mi? Bakın uçabiliyorum.
Ya ben de ondan istiyorum ya.
Huhu. Allah. Aha burada kazma kürek varmış. Bunları da ver bakayım.
Aa abi Kill of Neutrons diye bir şey buldum bak.
O bana da çıktı Sakar.
Atayım mı?
Dur deneyeceğiz şimdi. Ne o bakayım?
Atayım mı? Kill of Neutrons.
Ne bileyim ben, ne işe yarıyor ki o?
Nötron pili.
Nötron pili mi? O zaman pilse o güçle ilgili bir şeydir. Ama bunlar ne? <gasps> Crafting table'ın büyüklüğüne bak fakir. Oha.
Oha!
Bayağı büyükmüş la. Bu kalsın yanımızda.
Oha.
Dur bunu alacağım. Aa bunu kıramıyoruz.
Abi suyun içinde bir şey var mı?
Aa kırdım. Aha. Bakayım bir dakika, bu kırılıyor mu? <gasps> Bunlar kırılıyormuş. Oha kazmasıyla kırabiliyorum. Uhu.
Oha! Abi dönene bak. Bak dönüştürünce ne oldu? Bak.
Oo bu neymiş? Neyi dönüştürdün?
O kırdığın şeyi.
Infinity Ingot. Arkadaşlar şuna bakın. Peki bununla bir şey yapılabiliyor mu acaba? Crafting table'ı koyalım.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, çık bakayım Sakar. Bu ne işe yarıyor acaba? Şöyle ayakkabı falan yapılmıyor. Oo. Ana sonsuz oldu, geri gitti. Gördünüz mü olan şeyi?
Hayır o benimkiydi. Aynı anda koyduk. Ben çaldım hepsini.
Bana versene, bana versene.
Ulan fakir. Dur dur dur. Şöyle bir şey buldum.
<laughs>
Şimdi bunu deneyeceğim. Ender Pearl diyor. Çık bakayım bir. Nereye atsam bunu?
At bakayım.
Şöyle atalım o zaman. Hop.
Fakir aç.
Lan.
Bu?
Lan ne oluyor? Fakir. Fakir. Girme içine sakın. Hii.
Bismillah, bu ne böyle? Fakir çık içinden. Oy. Paramparça etti etrafı.
Kara delik.
Fakir, fakir dursana be. Fakir dursana öyle, dursana. Dur, fakir dur.
Heh.
Geç öyle. Bekle.
Sakar atma Sakar. Allah kaç kaç.
<laughs>
Arkadaşlar şuna bakın.
Kara delik.
Manyak bir şeye dönüştüm. Görüyor musunuz? <laughs> Bu çok iyiymiş la. Bununla birazcık kıracağım vallahi bunlardan.
Abi bu çok iyi bir silah, ben buna var ya.
Aha. Oo bir dakika.
Aha.
Lan sizin okulun arkasına yapmışlar bunu.
Vay hain uzaylılar.
Siz nasıl görmediniz?
İyi izle abi, iyi izle. Okulun ağzına burnuna.
Hayır Sakar, ne yaptın? Hii, uçabiliyorum lan. Sakar ne yaptın? Okulu parçalama. Hayır, okulu patlatacaksın.
Okul gitti.
Sakar ne yaptın ya? Müdür görmesin sakın.
Parçala okul.
Al işte, aferin sana Sakar.
Oy.
Okulu mahvettin. Yeri düzelt çabuk şurayı.
Ya.
Allah, bizim buradan kaçmamız lazım. Çabuk takip edin. Oha bu hız ne lan? Uçuyorum. Oha.
O kız bize uçabiliyoruz.
Abi bu arabalar niye burada?
Nene. Nene. Bilmiyorum, bunlar hocaların arabası herhalde.
Zengin ha bunlar.
Oo, Dubai'li hocanız mı var la? Bu ne böyle?
Ne bileyim ben.
Ha?
<laughs> Gelin gelin gelin. Burayı biz yapmadık, biz görmedik. Yürü yürü yürü. Uhu. Arkadaşlar şu çıkan şeylere bakın. Ömrümde böyle bir şey görmedim.
Bayağı iyi, çok hızlı.
Çok eğlenceli.
Biz şimdi uzaylı mı olduk?
Bilmiyorum ki. Bence biz uzaylı değil de böyle makine gibi bir şey olduk ya.
Abi sende bir kılıç var, bizde o yok.
Vallahi kılıcım çok güzel.
Evet, ondan bize de ver.
Bir tane çıktı, başka yok ki.
Vur bakayım bir tane. Vur bakayım bir tane bana.
Gel bakayım. Havada dur bakayım. Hop.
Yarım kalp.
Vur bana.
Zırhsız vur bakayım.
Yarım kalp mi? Zırhlarını çıkar bakalım.
Zırhsız vur bir de.
Evet arkadaşlar, şimdi kılıcın gücünü göstereceğim size. Hop. <gasps> Öldü lan.
Abi bir şey diyeceğim.
Ana.
Bana da vur, bana da vur, bana da vur.
Tam zırhlarını çıkarman lazım önce.
Yok, bir kere vur.
Ya öyle olmaz.
Böyle vur, böyle vur.
Bir dakika, bu kazmanın bir hızına bakacağım. Bunları kırabiliyor mu? Bakayım bir. <gasps> Sakar dokunduğum gibi yok ediyor, şuna bak. Oha.
Ne güzel kazma, bana ver.
Haha, ne vereceğim ben, gidiyorum evin oraya valla. Arkadaşlar şu çıkan şeylere bakın. Sizce nasıl? Bence 10 numara, çok güzelmiş ya, ben çok beğendim valla. Şöyle gidelim.
Ver o kılıcı bana. Benim olsun o kılıç.
Şöyle evin oraya doğru gidelim. Ev neredeydi bizim? Aha burada şehri buldum. Koş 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 koş.
Ver lan şu kılıcı bana.
Şimdi bir dakika.
Ha.
Aha şurada kum yığını var. Gidip bir de küreği test edelim. Kürek de çıkmıştı. Onu da ver.
Şu kılıcı ver dedim.
Hayır ya, niye veriyormuşum?
Bir ses telefonda ver ya.
Ben buldum. Çık bakayım. Küreğin hızına bakacağım. Şimdi. Hop. Uy, şunun hızına bak. Bak bunu verebilirim birinize.
Ben balta istiyorum, ben balta istiyorum.
Sen bana ver.
Tamam.
Burayı ben istiyorum.
Baltayı Sakar'a, küreği de fakire vereceğim. Al, al bakayım fakir.
Ver.
Sen de bunu al.
Ver baltayı
Baltayı al bakayım. Ben de kazmayı aldım. Sakar şuradaki...
Bir dakika, suyun üstünde koşabilir miyim?
Hayır koşamazsın. Uy üstünde koşuyor. <laughs> Gel şu ağaçlara deneyelim. Ağaçlara gelin.
Abi benim merak ettiğim bir şey var, dursana bir. Suya bu ender pearl atarsak ne olur?
Suya ender pearl atma sakın. Kalsın o, lazım olur. Şu ağaçları kır bakalım, hızına bakalım.
Eve atsana Sakar Ender böyle.
<gasps> Sakar, Sakar onu bana ver. Sakar, Sakar onu bana ver. Sakar dur ya lütfen ya, bir kere ver ya.
Bana ne ya, ne vereceğim Allah, sen bana kılıcı verdin.
<laughs> Arkadaşlar dakikalar içerisinde, hatta saniyeler içerisinde ormanı yok etti. Bu eşyalar çok iyiymiş. Uzaydan geldi büyük bir ihtimal.
Bir dakika bir dakika. Abi ben odunculuk işine gidiyorum. Bayağı para kazanırım lan ben bu sandık sayesinde.
Fakire de kazmayı vereyim o zaman. Al fakir, sen de madenleri kazarsın.
Ha?
Al bakayım.
Ver.
Fakir bununla bir maden kır bakalım.
Ver, ben madene gidiyorum.
Aha lan.
Allah!
Nomu nereye düştük? Aha. Burası ne böyle?
O elmas buldum.
Uy ne ara elmas buldun?
Oğlum bir tane elmas kırıyorum. Bak bir tane kırıyorum, kaç tane çıkıyor.
Uy zengin olduk. Kır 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 kır. Ya fakir.
Zengin oldum lan, gidin buradan. Ben zengin oldum.
Hayır. Ben de alacağım, ben de alacağım. Uy dakika saniyeler içinde bir sürü elmasım oldu. Elektrik faturası falan kurban olsun size bundan sonra. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz bu sayede parayı bulduk bugün. Bunu yapan kişiyi de iyi ki yapmış vallahi, zengin etti bizi. Siz de videoyu beğenirseniz diğer videolarda görüşürüz artık. Kendinize iyi bakın. Hadi yarın görüşmek üzere.
Gel lan buraya fakir.
Bedrock kırıyor mu acaba bu?
Bedrak kıramazsın fakir onunla ya. Oha elmas.
Deneyeceğim. Kırdım.
Ne? Dur geliyorum. Bekle geliyorum. Neredesiniz?
Kırdı Bedri abi.
Dur.
Aşağı düştük.
Durun bakayım. Aha.
Uçuyoruz uçuyoruz, gel gel.
Geldim. Fakir bir kere deneyeyim ne olursun, videoda göstereceğim.
Hayır vermem.
Ya videoda göstereceğim, ver ya.
Hayır. Git buradan. Hayır git buradan.
Fakir.
Hayır.
Ya videoda göstereceğim, şuraya gel.
Hayır gösterme.
Şuna bakın, çok inatçı. Eğer gösterirsek tatile götürürüm.
O zaman 2000 like atsınlar ondan sonra.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Pardon 10.000 like.
10.000 like, 5000 like atın arkadaşlar.
Tamam 5.
Fakir kazmayı verecek. Hadi getir kazmayı.
Tamam 5000 like atsınlar ondan sonra.
Arkadaşlar 5000 like atarsanız Bedra kırışını da gösterecekmiş fakir. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Evet.
Yarın görüşürüz doktor ailesi. Hadi bay bay.
Bay bay.